Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Aralık ayı taramasının sonuçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar sınav yani tarama gerçekten çok güzel bir taramaydı. Özenerek hazırladım soruları. Taramanın PDF'ini arkadaşlar Telegram grubunda paylaştım ve sabitledim. Taramanın PDF'ine oradan ulaşabilirsiniz. Beklediğimden çok çok güzel netler geldi arkadaşlar. Beklediğimden çok çok güzel netler geldi. Tekrardan bir duyuru yapayım. Bu taramaya katılmak için yapmanız gereken şey arkadaşlar Telegram grubuna katılmak. Orada linki paylaşıyorum. Her ayın 13'ünde yaptığımız bir tarama arkadaşlar. Sınava kadar sürekli yapacağız biz bunları. Eğer sınava kadar düzenli olarak bunlara katılırsanız ve kendinizin geliştiğinizi görürseniz arkadaşlar, diyorum ki size gerçekten yani gerçekten çok iyi bir sıralama yaparsınız. Çünkü bu taramaları özenerek hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben normalde bu soruların çözümünü yapacaktım. Yarın da kanala ya da yarından sonra da kanala atacaktım. Hepsini tek videoda çözümlerini yapıp atacaktım. Biraz önce bir şey geldi kulağıma. Mustafa aradı beni. Hocam dedi, ben dedi taramaya katıldım dedi. Zaten Mustafa'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada 5. sırada kendisi. Tebrik ediyorum, 29 net yapmış. Bugüne kadar ki bütün taramalarda arkadaşlar Mustafa birinci olmuştu. Dedi ki hocam dedi, ben dedi ekran kaydı aldım taramayı yaparken dedi. Bütün soruları çözdüm dedi. Eğer isterseniz dedi yarın dedi paylaşalım dedi. Ben de hay hay Mustafa dedim. Gönder bana video dedim. Arkadaşlar yarın Mustafa'nın çözümüyle 30 sorunun çözümünü de kanalda paylaşacağım arkadaşlar. Saat 7'de. Saat 7'de bekleyin. Bu arada başlayalım bakalım. Bakalım kimler ne yapmış. Öncelikle bir kimleri WhatsApp soru çözüm grubuna alacağım. Onların isimlerini söyleyeceğim arkadaşlar. O söylediğim isimler bana Instagram'da ya da Telegram'da özelden bana yazsınlar arkadaşlar. Bakın Buğra Doğan kardeşimiz 30'da 30 yapmış. Kendisini tebrik ediyorum. Kendisi WhatsApp soru çözüm grubunda olmadığı için kendisini alacağım arkadaşlar. Buğra bana ulaşsın. İsimsiz kazanan diyor. Ben bunun kim olduğunu tahmin ediyorum. WhatsApp soru çözüm grubundan kendisi. Kim olduğunu tahmin ettiğim için kendisini geçtik ama tebrik ediyoruz. 30'da 30 yapmış. İbrahim nokta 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 M. Kendisi 30'da 30 yapmış. Kardeşim seni tebrik ediyorum. Bu WhatsApp grubunda olmadığın için seni de gruba alacağım. Bakın 1 etti, 2 etti. Kaldı 3 kişi. Beyza, Beyza'cığım, canım Beyza. O da 30'da 30 yapmış. Beni şaşırtmadı. Tebrik ediyorum Beyza. Arkadaşlar Beyza aynı zamanda WhatsApp soru çözüm grubunda. O yüzden WhatsApp soru çözüm grubunda olduğu için Beyza'yı geçiyoruz. Başkasını alacağız onun yerine. Arkadaşlar Mustafa Saydam'ı zaten söylemiştik. Kendisi 2021 YKS 1312.si oldu Mustafa Saydam kardeşim. İTÜ'de arkadaşlar bilgisayar mühendisliği okuyor. Buradan da ona başarılar diliyoruz. Başarıların devamını diliyorum ve devam ediyorum. Havva. Evet arkadaşlar Havva da 29 net yapmış. Kendisini tebrik ediyorum Havva. Havva WhatsApp soru çözüm grubunda olmadığı için Havva sen bana özelden ulaş. 3 etti arkadaşlar. Dördüncü.
Ali Eren Çiftçi. O da WhatsApp soru çözüm grubunda değil. Ali'cim bana özelden ulaş kardeşim. Toplamda 4 etti. Emin. Arkadaşlar bu Emin WhatsApp soru çözüm grubundaki Emin'di galiba. Eğer o Eminse zaten o orada. O ulaşmasın. O Emin değilse diğer Eminse ulaşsın. Devam ediyorum. Abdülkadir Manisa. Arkadaşlar bir sürü şey var ya. Dikkat ettiniz mi? Yani bir sürü 29'a 1 var. Şimdi bunu alıp bunu almazsam olmaz arkadaşlar. O yüzden dediğim şöyle yapalım. İlk 10 kişiyi alalım. Bakın ilk 10'da olup da WhatsApp soru çözüm grubunda olmayan herkes bana özelden ulaşsın arkadaşlar. Çünkü şunu alıp şurada bırakırsam haksızlık olur şunlara. O yüzden bu arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. 29'a 1 yapanların hepsi alsın. Çekare kendi ismiyle katılmadığı için seni almayacağım. Evet arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız artık hızlı bir şekilde geçebilirim. 28'e 1'ler var. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Bu kadar zor bir sınavdan bu netleri yapabilmeniz gerçekten yani bence çok büyük bir başarı. Evet devam edelim. Selim, bakın arkadaşlar buradaki Selim WhatsApp soru çözüm grubunda kendisi. Tebrik ediyorum kendisini. Kendisini çok geliştirmiş. Kendisi 12. sınıf. Selim sene başından beri bütün sınavlara katılıyor. Bütün sınavlarda netlerini giderek artırıyor bütün taramalarda. Selim'cim tebrik ediyorum. Yolun açık olsun kardeşim. Çok güzel bir net yapmışsın. Gerçekten helal olsun. Arkadaşlar diğer arkadaşlar sizleri de tebrik ediyorum. Fakat yani tanıdıklarımı tabii ki de isimlerini söylüyorum. Şöyle herkes artık görsün kendini arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Mesela Eren Söylemez 27-3 yapmış. O da WhatsApp soru çözüm grubunda. Devam edelim. Şöyle herkes kendisini görsün. Gösterelim bir artık böyle hızlanalım. Hızlanıyoruz. Videonun uzun sürmemesi açısından. Bakın arkadaşlar şuralardaki netlerin hepsi çok değerli, çok kıymetli netler. Yani hepsi bakın şu 30 soruluk sınavda 20 netin üstünde yapmışlar. Ben bunlar için ne demiştim arkadaşlar? Ben bunlar için kesinlikle ilk 5K'ya girecek demiştim. Ve ilk 5K'ya arkadaşlar rahat girersiniz. Bu öyle çalışmaya devam edersiniz. Evet arkadaşlar şimdi ben bunları şöyle birisi telefon numarasını yazmış arkadaşlar. Görüyorsunuz Ali, Davut Balta, Beytullah, Aleyna Yıldırım, Sıla Kaytanlı, Süeda, Nisa. Bakın herkes kendisini görsün şuradan. Şöyle devam edelim. Rekor katılım olmuş bu arada. Her geçen taramada arkadaşlar katılım artıyor. Katılım gerçekten artıyor. Evet Yasir. Yasir'in adını biliyorum. Yani çok görüyorum yani son zamanlarda. Yasir 22 yapmış. Bir dahaki sınavda daha yüksek yaparsın inşallah Yasir. Evet. Evet geçelim arkadaşlar. Sizleri de daha fazla sıkmamak adına. Şöyle herkes kendi netlerini görsün. Bakın 144.
Ali Karaduman, Mert Aka, Ömer Dip. Oysa isimlerin pek bir önemi yoktu demiş. 19'a 11 yapmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet. Arkadaşlar kendi isimleriyle katıldığınız için yani gerçekten size teşekkür ediyorum. Çünkü bu benim için çok önemli. Kimlerin ne yaptığını görebiliyorum bu şekilde. Evet, devam edelim. Bir dahaki taramamız arkadaşlar. Ben bu taramaları ayda 2'ye çıkartmayı düşünüyorum. Ama zamanım olmuyor. Ve birkaç duyuru da yapalım bunu yaparken arkadaşlar. Şunları gösterirken. Permütasyon, kombinasyon, olasılıktan, limit türev, integralden kamp yapacağım arkadaşlar. En kısa zamanda kampın tarihlerini söylerim. Ve arkadaşlar bu hafta sonu trigonometriden 30 soruluk harika soruların olduğu bir soru çözüm videosu gelecek. Daha önce bunu logaritmada yapmıştım biliyorsunuz. Bunu trigonometride de yapacağım arkadaşlar. Sonrasında da polinom ve neyde yapacağım? Polinom ve bir konuda daha yapacaktım. Permütasyon kombinasyonu da yaparım muhtemelen. Bunları yapacağım arkadaşlar. Evet. 10 netlere geldik arkadaşlar. Buralardaki arkadaşlarımız 10'ar net yapmış. 8.75. Yani bunlar arkadaşlar yılmasınlar, çalışmaya devam etsinler. Bir dahaki taramada en az 15 neti görsünler bu arkadaşlarımız da. Bakın görüyorsunuz. Herkes netlerine bakıyor şu an. Evet, ben de yoruldum arkadaşlar. İnanın ki tüm günün yorgunluğu var üstümüzde. Evet, devam ediyoruz. Ent 1021, Ayşenur, İsa Çürük, Sude, biri merhaba demiş. Furkan Bayrak, Burak Şen, Özgür, Yiğit. Arkadaşlar birazdan kalacağım. Çünkü artık geri kalan arkadaşlarımız sadece sınava bakmak için gelmişler. Onlar da 6'ya 3, 3'e 1 falan yapmışlar. Yani bir bakıp çıkmışlar yani. O yüzden burada bırakıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan ilk onu açıyorum. İlk 10'daki arkadaşlarımı şuradan tekrar gösteriyorum. Tebrik ediyorum herkesi. Bütün herkesi geçmiş olsun diliyorum. Dediğim gibi bu ilk 10'daki arkadaşlarımızın hepsi bana özelden yazsınlar. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar arkadaşlar matematikte kalın. Hoşça kalın.